Mustafa kardeşim?
El Varis, herşeyin asıl sahibi olan.
Evet, çok güzel. Normalde dünya şartlarında varis ne demek? Hiç duydun mu varis kelimesini Mustafa?
Evet,
Ne demek varis biliyor musun?
hayır.
Varis demek, mesela ben diyelim ki çok yaşlıyım. Tamam mı? Ben yaşlıyım, benim çocuklarım var. Ben öldükten sonra benim evim çocuklarıma kalıyor. Çocuklarım varis oluyor. Yani bir insan öldüğü zaman onun malı, onun evi, onun arabası kime kalıyorsa o kişi varistir. Mesela biz öldüğümüz zaman, bu dünyadaki insanların hepsi öldüğü zaman bu dünyanın varisi olarak kim kalacak Mustafa?
Allah,
Değil mi? Çünkü her şey Allah'a kalacak. Bak şu anda biz Allah'ın dünyasında yaşıyoruz. Şu anda biz Allah'ın havasını soluyoruz. Şu anda bizler Allah'ın yarattığı güneşle ısınıyoruz. Ve bütün insanlar bir gün ölecekler. Mesela 100 sene önceki insanların hepsi şu anda toprak altında, değil mi? Onların sahip oldukları eşyalara, evlere, arabalara, işte onların ısındıkları güneşe şu anda kimler varis Mustafa? Şu anda kimler bu dünyada yaşıyorlar?
İnsanlar,
Evet, şu anda biz yaşıyoruz değil mi? Bizim nesili var. Bizim insanlar, yani biz ve bizim etrafımızdaki insanlar yaşıyor. 100 sene sonra peki Mustafa ne olacak?
bilmiyorum.
100 sene sonra tabii Allah bilir, kıyamet kopmazsa şu anda senin etrafında gördüğün bütün insanların hepsi toprağın altında olacaklar ve bu dünyaya başka insanlar varis olacak. Yani bambaşka insanlar bu dünyada yaşayacaklar. Belki senin torunlarının torunları veya senin torunlarının çocukları. Ama artık biz olmayacağız büyük ihtimalle 100 sene sonra. Biz artık hepimiz, biz ve çevremizde gördüğümüz hepimiz, bütün insanlar hepsi toprağın altında olacak. Mesela bak sana bir tane video göstereyim. Bak bu videoda gördüğün bütün insanlar hepsi, istisnası yoktur bunun. Hepsi şu anda ölmüş durumda bak. Bak burada insanlar görüyorsun. Bak mesela. Bu ne zaman biliyor musun? Bak 1920 yılında Londra. Kaç sene geçmiş?
1003,
103.
103.
Değil mi? 103 sene geçmiş. Bak 103 sene önce insanlar, bak Londra böyleymiş bak mesela. Bak burada insanlar var. Bak nine var burada.
Bak burada insanlar dolaşıyor. Şöyle göstereyim. Bak burada farklı farklı insanlar var. Şu anda bunların hepsi nerede Mustafa? Bütün bu insanlar.
Aslında
Değil mi? Bak. Ama sanki bak mesela bu insanlar birbirlerine çok değer veriyorlar, değil mi? Yani birbirlerinin ne düşündüklerine çok değer veriyorlar. Değil mi Mustafa? Yani hani sanki Allah'tan daha değerliymiş gibi bazen insanlar ne yapıyorlar? Diğer insanlara değer veriyorlar. Değil mi? Hata, yani bu büyük bir hata. Niye Mustafa biz etrafımızdaki insanlara değil de Allah'a önem vermeliyiz? Niye Allah'ın dediğine önem vermeliyiz?
yani
Etrafımızdaki insanlara ne olacak?
ölecek etrafımızdakiler.
Değil mi? Hepimiz bak, hepimiz, bütün bu insanlar bak etrafımızda kim varsa hepsi 100 sene sonra bizlerle beraber toprağın altına gireceğiz. Onun için etrafımızdaki insanlar ve biz ölümlüyüz. Ama ölümsüz olan bir tane bizim sahibimiz var. O da Allah. Ve o Allah cennetin sahibi. Ve cennetin ve dünyadaki her şeyin sahibi. Onun için biz en çok Allah'ın dediği şeylere önem vermeliyiz. En çok Allah'ın sözünü dinlemeliyiz. Başka insanların dediği şeyler daha az önemli. Allah'ın dediği şeyler daha önemli. Mesela Allah'ın bize gönderdiği Kur'an var, değil mi? O Kur'an-ı Kerim'i niye okumalıyız?
Allah'a yakın olmak için.
Evet, Allah'a yakın olmak için. Bir de Allah'ın bizden istediği şeyler var. Allah'ın değer verdiği şeyler var. Onları öğrenmek için değil mi okuyoruz Kur'an-ı Kerim aynı zamanda? Yani Kur'an-ı Kerim Allah'ın bize gönderdiği kurallardır. Bize gönderdiği hayat kurallarıdır. Allah bizi buraya yaratmış, burada bizi yaratmış ve bizim bir şekilde hayatımızı yaşamamızı istiyor. Bizim kurallarımızı Allah koydu. Ve bu kurallar Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Onun için Kur'an-ı Kerim'i okuyup Allah'ın kurallarına göre yaşamamız lazım. Evet, Allah'ın kurallarına göre yaşayan bir insan cennete varis olacak. Cennete varis olacak. Yani cennetteki nimetlere Allah onu varis edecek. Peki Mustafa, sence cennete giren bir Müslüman, Allah'ın sevdiği bir kul, cennette sence mesela ne kadar yer alacak? Ne kadar Allah ona mülk verecek? Hiç düşünebiliyor musun? Aklına geldi mi hiç?
Hayır.
Ben sana söyleyeyim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Diyor ki sizin parmağınızı diyor bir tane denize daldırın diyor. Parmağını denize daldırıyorsun. Parmağını denizden çıkarıyorsun. Parmağın ıslak oluyor değil mi Mustafa?
Parmağın üzerinde ne kadar su kalıyorsa işte bu dünya gibi düşün. Diğer bütün kocaman deniz cennette senin elde edeceğin nimetler. Peygamberimiz bize böyle bir örnek veriyor. Yani düşünebiliyor musun? Sence kaç katı yani bu dünyanın kaç katı olması lazım ki yani senin parmağındaki o azıcık suyla deniz kıyaslansın? Dünyanın kaç katı sence? Hiç düşünebiliyor musun?
Hayır.
Bak yani belki zibilyon katı yani. Bak Allah o kadar yüce ki Mustafa. Allah o kadar yüce ki yani Allah galaksilerin sahibi. Bak galaksileri sana göstereyim. Mesela Andromeda galaksisi var. Andromeda galaksisi içinde 1 trilyon kadar yıldız var. Trilyon. Yani ve bu yıldızların bazıları bu dünyanın yani trilyon katı falan yani kocaman yıldızlar. Kocaman yıldızlar. Bak böyle bir galaksi mesela, tamam mı? Ve Allah bu galaksiyi mesela bir kuluna verebilir. Veya bunun belki 1000 katını veya bunun 1 milyon katını, 1 milyar katını. Allah için bir hiç bunlar. Bak şu anda burada gördüğün bütün bu noktalar bunlar ne Mustafa biliyor musun? Bunlar galaksi Mustafa. Bak bunlar bak bunun gibi galaksi bak. Bu bir galaksi. Bak bizim dünyamız ne biliyor musun? Bak şu noktalardan bir tane bakteri gibi düşün. Tamam mı? Biz burada yaşıyoruz. Ve bak bizim etrafımızda bu galaksinin içinde bu dünyanın belki bir trilyon katı yıldızlar var. Kocaman yıldızlar var. Dünyanın bir sinek kadar kaldığı yıldızlar var. Ve bak bütün bunların hepsi bak burada gördüğün hepsi bunlar da bunun gibi galaksiler. Bundan çok daha büyük galaksiler de var. Ve Allah bu galaksileri belki de bizlere verecek. Yani cennete giren inşallah kullarına verecek. Bak Allah'ın ne kadar büyük bir mülkü var. Şimdi görüyor musun Mustafa? Ne kadar büyük yani Allah'ın saltanatı. Ve yani bu dünya bir bakteri gibi kalıyor yani. Allah'ın cennete giren kullarına vereceği şey o kadar büyük ki yani bir tane parmağın üzerindeki su gibi yani. O denizle kıyasladığın zaman. O kadar küçük kalıyor yani. Ve insanlar buna rağmen ne yapıyorlar bazen? Bu dünyaya çok fazla değer veriyorlar. Ve bu dünyaya çok fazla, aşırı fazla değer verdikleri için ne yapıyorlar? Mustafa bazen cenneti kaybediyorlar Mustafa maalesef.